Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım ve olay biraz basit açıkçası. Efsane mi gerçek mi? Video fikri bulmanın zor olduğu bu dönemlerde en mantıklı içerik bu diye düşünürken aklıma gelen ilk yapım ise Tom ve Jerry'nin hani şu Türk duygusal müzikleriyle paylaşılan finali var ya, işte o geldi. Başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece birkaç saniyeni ayırıp kanala göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği, yani videoya bir like bırakabilirsin. Tom ve Jerry'yi herkes biliyordur. Zaten pek bahsetmeye gerek duymuyorum. Ancak efsanedeki olayı kısa bir şekilde size anlatayım. Bölüm Jerry'nin köprüde bekleyip Tom'u izlemesiyle başlar. Ardından anlatıcının Tom'a acıdığını ve gerçek anlamda yardıma ihtiyacı var dediğini duyarız.
I know. But it's better this way.
Tom ve Jerry bir gün bahçede iyi bir şekilde, evet iyi bir şekilde anlaşırken görürüz. Yandan geçen dişi bir kedi Tom'un dikkatini dağıtır. Tom onun peşine takılıp delirmişçesine hareket etmeye başlar. Jerry tüm bu zaman boyunca onu kendine getirmeye çalışıyordu. Ancak tahmin edeceğiniz gibi nafile. Tom aşık olmuştu ve dişi kedimiz adeta pick me girl edasında onu eşeğe çevirir. Bu ilişki bir süre böyle giderken Tom'un sadece anlık bıraktığı kız arkadaşı kara kedi yani Baç tarafından adeta kapılır. Onu öpücüklere boğarken olaydan haberi olmayan Tom akıllanmamış bir şekilde çiçekleri almış kızımızın kapısına dayanmıştı. Ancak kapı açıldığı zaman dişi kediye gönderilmiş bir demet çiçek görünür. Bu durum Tom'un moralini bozsa da pes etmez ve ona parfüm hediye etmek ister. Fakat bu sefer ise bir tır dolusu parfümün bahçeye girdiğini görürüz. Tahmin de edeceğiniz gibi bu durum bir süre böyle devam eder ve her zaman bir üstüyle karşılaşırız. Mesela Tom tüm parasıyla ona bir yüzük alır. Ancak kızımız çoktan elması kapmıştı bile. Rekabet konusunda baya geride kalan Tom son bir çare olarak "Lan ben bir altıma araba çekeyim, her kız arabalı erkeği sever" diyor. Bu yüzden sırasıyla gerçekten zor kontratlara imza atar. Önce 312 ay sürecek ve her ay %12 zamlanacak bir tahside. Ardından ise ödeyemez ise bir kolu, bir bacağı, hatta 20 yıl kölelik için imza atar. Tom'un tüm bu anlaşmaların bedeli sadece dandik bir araba içinde, ancak o yine de kızı etkileyeceğini düşünür ve tahmin edeceğiniz gibi yola çıkar. Dişi kedinin yanına geldiğinde çok mutluydu. Onu gerçekten elde edebileceğini düşünüyordu. Kornasını çalar ve ona güzel bir gülümseme bırakır. Ancak o da ne? Hemen arkasından bir şey geliyor.
Tom imza attığı tüm kontratlara, hatta hayatını bağışladığı araba içinde ezilir ve araba mahvolur. Artık hem kızı alamamıştı hem de hayatından olmuştu. Bu olayın ardından zihinsel olarak çöküş yaşar ve bir süre kendini süte vurur. <laughs> Anladınız işte. Jerry tüm bu zaman boyunca hala onun yanındaydı ve ona durmasını söylüyordu. Ancak Tom'un yaşadığı acı bir dostun dur demesiyle bitecek gibi değil. Bir süre sonra sızar ve suda boğulur. Ancak her zaman yanında olan arkadaşı Jerry onu kurtarır ve en azından sabahı görmesini sağlar. Sabah olduğu zaman ise Tom'un hala pes etmiş olduğunu, Jerry'nin ise ona göz kulak olmaya çalıştığını görüyoruz. Jerry mutluydu çünkü kendi sevdiği kız ona sadıktı. Ya da gerçekten öyle miydi? Tüm bu zaman boyunca Tom'a acıyıp ona yardım etmeye çalışan Jerry sonunda onun ne hissettiğini anlamış ve kendini kaybetmişti. O da kendini süte vurur ve sonunda Tom'un yanına gider ve beraber trenin gelmesini beklerler. Anlayacağınız bu bölüm aşkın hiçbir zaman var olmadığını, önemli olan şeyin para olduğunu gösteriyordu. Ayrıca sadece bu kadar da değil. Bölümde politikadan fırsatçı bankacılara kadar çok şey görüyoruz. Hatta en basitinden zengin kız fakir olan hikayesinin asla doğru olmadığını, dünya adaletli bir yer değildir ve paranız yoksa mutlu olmak tam anlamıyla mümkün değil. Evet, muhtemelen yo durumum kötü ama ben mutluyum diyen olacaktır. Ancak sen bu haline göre mutlusun. Bunu unutma. Çünkü zengin yaşamını görmedin. Yani tanımıyorsun en azından. Tamam, bölümün bize verdiği dersleri bir kenara bırakırsak efsaneye geçelim. Bu bölüm gerçekten de Tom ve Jerry'nin finali mi? Tom ve Jerry 1940 ve 1958 yılları arasında Hanna-Barbera Stüdyosu tarafından yapılıyordu. Zaten kimisine göre tek gerçek seri de bu yıllarda çıkandı. Tarih 1956'yı gösterdiği zaman Blue Cat Blues isimli bir bölüm yayınlandı. Ve evet, bu bahsettiğimiz bölüm. Ancak az önce de bahsettiğim gibi 1940 ile 1958 yılları arasında devam eden bir seriydi. Yani bu bölüm hiçbir zaman final olmadı. Hatta size şunu söyleyeyim, hatırlamalısınız. Tom ve Jerry her zaman tek bölüm içinde iki bölüm barındıran bir çizgi filmdi. Yani bu bölümün bitmesinin hemen ardından sadece 10 saniye içinde yeni bölüm geldi. Peki bu efsane nasıl ortaya çıktı? Öncelikle ben bu yazıyı yazana kadar gerçekten ama gerçekten bu bilgiyi böyle 15-20 senelik falan sanıyordum. Fakat hiç uzaklarda aramaya gerek yok. Yani uzak ama o kadar değil. Geçmiş paylaşımları ve kayıtları araştırdığımda gerçek anlamda en eski tarih 2013 Mart ayına ait. Kendall Lacey isimli bir site, hatta site bile değil WordPress, sosyal gündem olarak kullanılıyordu. Admin genelde rock müzik paylaşımları ve arabalarla ilgili içerikler atıyordu. Ki halen aktif bir şekilde kullanması da beni şaşırttı.
2008'de açılan bu blog Lady Gaga'dan rock müziğe, hatta SmackDown'dan bile bahsediyordu. Tarihler 11 Mart 2013'ü gösterdiğinde ise işte bu teoriyi ortaya attı. Hatta konuşmasından kendinin de bulmuş gibi davrandığını görebiliyoruz. Blog yazısında tam olarak şunlar yazmakta. Son yıllarda Tom ve Jerry'nin başına gelen kötü olaylardan, ki konuştuklarını hatırlamak bile istemiyorum, şu anki halinden çok daha önce hikayeleri daha karanlıktı. Size iki arkadaşın hikayesinin nasıl sona erdiğini anlatayım diyerek benim az önce size anlattığım bölümü oraya yazar. Ancak bu söyledikleri aslında onun suçu değil. O dönem internet bu kadar güçlü değildi. Yani evet vardı ancak bu denli insanlar araştırma yapamıyordu. En basitinden Charmcoil'e bakalım. Adam yıllardır var olan internet ile bizleri şoka uğratıyor. İşte bu da tam olarak öyle bir şey. Bırakın sosyal medyayı, animasyon tarihini bilen birisi bile bu bölümü final sanabilirdi. Çünkü o dönem Hanna-Barbera Tom ve Jerry'yi farklı bir isimle devam ettirmek için kısa bir ara vermişti. Bu bahsettiğim ara öyle uzun bir vakit değil, yani yanlış anlaşılmasın. Sadece birkaç aylık küçük bir ara. Hemen ardından ise isim değişikliği iptal edildi ve Tom ve Jerry aynı isimle devam etti. Eğer olaylar bu dediğim şekilde ilerlediyse başka bir sorunun cevabı açıkta kalıyor. Hani Hanna-Barbera 1940 ile 58 arasında Tom ve Jerry'yi yapmıştı. O zaman 1958'den fazla olması gerekmiyor mu? Yani devam etti diyoruz çünkü. Hiç uzatmadan söylüyorum, evet gerekiyor. Dediğim gibi bu bölümün ardından 2 sene daha Tom ve Jerry olarak devam etti. Yani sadece küçük bir ara verilmişti. 1958'de ise yine bir ara verip 1960'ta final yaptı. Ardından tekrar başlayıp 1967'de hayal kurma bölümüyle tekrardan final yaptı. Tamam, buraya kadar ilerlediysek insanların final sanmasının nedenini açıklıyorum. Tarihler 2010'u gösterdiği zaman Hanna-Barbera Golden Age isimli 1940'lardan 67 yılına kadar olan bölümleri içeren Tom ve Jerry koleksiyonunu duyurdu. Bu koleksiyon ilk başta 2 cilt olarak duyurulsa da sonradan 3'e çevrildi. Ve gerçekten de 25 Ekim 2011'de ilk cilt satışa kondu. Bu ciltte 37 bölüm vardı ve hemen arkasında ikinci ciltte de hangi bölümlerin geleceğinin isimleri yazılıydı. İkinci cildin ilk olarak 11 Haziran 2013'te yayınlanması planlanmıştı. Ancak daha sonra süresiz olarak iptal edildi. Peki iptal edilmeden önce diskin en son bölümü hangi dersiniz? Evet, Blue Case Blues bölümü.
Gerçekten de ikinci ciltte yer alıyordu ve ismi en sona konmuştu. Ayrıca fark ettiğiniz gibi teorinin çıkış dönemiyle bu dönem neredeyse birebir aynı. Burayı bir parantez içinde anlatayım. Evet, bu final muhabbeti dünya genelinde bir efsane. Ancak Türkiye'deki kadar inanılan ve video içerikleri çıkan bir konu değil. Biliyorsunuz ülkece dramayı seviyoruz ve böyle finaller bizim için gerçekten eğlenceli oluyor. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Ya da araştırmamı istediğiniz sonraki efsane hangisi? Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz biliyorsunuz ki küçük bir kanalım ve gelirim sıfır denecek kadar az. O yüzden sadece bir beğeni ya da yorum ile bana sağlayabileceğiniz en büyük desteği sağlamış olursunuz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.